Rüya tabirine başlamadan önce kanalıma abone olunuz, desteğinizden dolayı teşekkür ederim. Rüyada zıplamak, statü atlamaya, ün kazanmaya ve başarıdan başarıya koşmaya işaret eder. Rüya sahibinin rütbesinin yükseleceği anlamına gelir. Rakipleri geride bırakmaya, düşmanları yenmeye, kem gözlü ve art niyetli kişileri uzağında tutmaya ve zarar gelecek kişileri zarar veremeyecek hale getirmeye işaret eder. Rüya sahibinin hırslı ve azimli kişi olduğu, tuttuğunu kopardığı, istediği her işi başardığı, hiçbir zorluğun ve sıkıntının altında ezilmediği anlamına gelir. Rüyada zıplayarak uçmak. Rüyasında zıplayarak uçtuğunu gören kişinin, aşamayacağı hiçbir engel, üstesinden gelemeyeceği hiçbir sorun olmayacak demektir. Rüya sahibi inancı ve kararlılığı sayesinde her isteğini yerine getirecek, tüm hayallerini ve arzularını gerçekleştirecektir diye yorumlanır.
Rüyalarınız hayır olsun.